Efendim, Ufuk Turu'na hoş geldiniz. Ekran başındaki tüm dostlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün Ufuk Turu'nda İMSAD Başkanı Sayın Dündar Yetişener'le birlikteyiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Fakat hemen bir hatamı düzeltmek istiyorum. Ee, daha dilim tam alışamadı.
yirmi dokuz sene.
Türkiye, Türkiye İMSAD demem gerekiyor.
Evet, Türkiye çok teşekkür ederim.
Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği.
Sanayicileri Derneği.
Bu Türkiye e, başa yakın galiba, çok uzun, çok yakın.
Çok yakın, yani yaklaşık Mart ayının başlarında oldu.
Yani neredeyse hemen hemen sizin hemen seçilmenizden sonra mı?
Evet, yaklaşık seçimden on iki on üç gün içinde böyle bir başvurumuz vardı.
Hı hı.
Bu başvurumuzun hızlanmasını ve onaylanmasını Sayın İçişleri Bakanımızın da oluruyla Türkiye ismi uygun görüldü ki gerçekten de Türkiye ismi biz hak ediyoruz. Çünkü Türkiye genelindeki inşaat malzemeci sanayicilerini biz temsil ediyoruz çatı altında.
Bir çatı altında topladınız. Çok çok önemli. Aslında güzel de bir başlangıç olmuş. Çünkü yani bence de şahsi fikrim hakikaten çok geniş bir alana hitap ediyorsunuz. Ben biraz böyle inşaat, herkes söyler zaten. İnşaat sanayisi ekonominin biraz lokomotifi, yani bunu kabul etmek lazım. Ama inşaat malzemeleri sanayicileri de o lokomotifin içerisindeki ana kazan, işi hakikaten sürükleyen kesim diye düşünüyorum. E, fakat bir süredir Türkiye İMSAD'da diyelim artık, biraz da kulaklarda yer edinmesi anlamında.
Çok teşekkür ederim.
E, Türkiye İMSAD'da böyle bir değişim var. Bir yenileşme, bir yeniden yapılanma var. Yani İMSAD tekrar bir öne çıkmaya başladı.
Evet.
E, o şimdi sizin başkanlığınızda da zannediyorum bu konuda daha bazı önemli adımlar göreceğiz, duyacağız. Nedir o e, işin arka planında, oradaki perspektif, vizyon nedir?
Ee,
Aslında biraz onu paylaşırsanız.
aslında bugünün konuşmanı hemen birazcık eskiye bir görüp o değişimi anlayabilmemiz lazım.
Lütfen. Lütfen.
Ee, İMSAD'ımız e, bundan yirmi dokuz yıl önce sektörün duayenleri tarafından e, birlikte olmak, birlikte güç e, sesini daha güçlü çıkarabilmek için kurulmuş bir sektör derneği.
Evet. Hı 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 hı.
E, fakat e, zaman zaman e, belki beklentiler, kamuoyunda ses e, getirme şeyleri biraz zayıflamış, yavaş gitmiş. E, o günkü gündemi geriden takip etmiş, gündemde farklı şeyler öne geçmiş.
Hı.
iki bin beş iki bin altı yılında biz e, yakın e, aynı sektörde başarılar elde etmiş, zaman zaman farklı sivil toplumda örgütlerinde çalışmış e, arkadaşlarımızla beraber bir yönetim kuruluna seçildik.
Evet. Hı hı.
O yönetim kurulunda e, yine çok değerli, şimdi eski dönem başkanlıklarımızı yapmış olan o Baymak Murat Akdoğan ki şimdi sektörden de çıktı, bilmiyorum isim vermek e, şey, <laughs> e, tamam.
Hı hı. Evet, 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 evet. Hiç sorun değil. Tabii ki burada iş dünyasını konuşuyoruz. Onun aktörleri de bizim başımızın tacı.
Şimdi bizim sektörümüzden çıktı ama iş dünyasında sağlık sektöründe yürüyor Murat Bey.
Tabii tabii Murat Bey'i
E, yine Ode Orhan Turan.
tanıyoruz. Evet.
Ee, biz bir o tarihlerde bir değişim hareketini başlattık ve İMSAD'ın bir çatı örgüt olması gerektiğini, tüm üretici sanayicileri kapsaması gerektiğini düşündük ve bununla ilgili de e, bir şemsiye örgüt nasıl olunur?
Hı hı, hı hı.
Alt sektör derneklerini de almamız gerekiyordu. Bir tüzük tadil değişikliğiyle sadece sanayici üreticilerden olan e, üye profilimize e, dernekleri de kattık.
Hı hı, hı.
Böylece yaklaşık on beş bin alt bayilerle beraber büyük bir interlanta ulaştık.
on beş bin. Nedir bunun mesela hacmi dediğimiz zaman payı nedir sanayide?
Evet, bir bayi. Çok net bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
İnşaat sektörü dediğimiz zaman iki bin on iki yılında doksan yedi buçuk milyar dolardır inşaat sektörünün büyüklüğü.
Toplam.
Toplam.
Evet.
Şimdi bunun yurt dışı müteahhitlik hizmetlerini bırakırsanız yetmiş bir milyar dolardır Türkiye pazarı.
Net iç. Evet.
Şimdi size bir rakam vereceğim. elli iki buçuk milyarı bunun inşaat malzemeci sanayicileri de, e, sanayicileri üretimidir.
Evet. Onun hacim, yarattığı hacimdir.
Evet, hacimdir.
Çok büyük bir rakam.
Pazar büyüklüğü bu.
Evet, evet.
Şimdi bunu başka türlü bir örnekle elle tutulur bir şeyle anlatmak istiyorum. İnşaat neden oluşur? Üç tane bileşeni var.
Evet.
Bir, tasarlayanlar.
Hı hı.
İki, malzemeciler.
Evet.
Üç, uygulayıcı müteahhitler.
Aynen.
Toplamı yurt içinde yetmiş bir milyar. Bunun elli iki buçuk milyarı, yani üçte ikisi
Üçte ikisi. Net şekilde.
inşaat malzemecileri, inşaat malzeme sanayisi.
Evet.
Dolayısıyla inşaatı oluşturan üç, üçte bir e, bacaktan biriyiz ama değerin oluşumunun üçte ikisini malzeme sanayisi veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli.
Çok önemli. Gerçekten altı çizilmesi gereken bir nokta. Bir de ha, zihnimizde büyüklüğü oturtmak açısından da önemli.
Ona bir ilave yapabilirim o büyüklüğü oluşabilmek için.
Buyurun.
Ee, Türkiye nüfusunun
Hı hı.
Doğrudan bütün e, İMSAD Derneği üyeleri tüm yapılan ihracatın, geçen sene yapılan ihracatın yüzde yetmiş beşini İMSAD Derneği yapıyor.
Hı hı. Hı. Tüm ihracatı,
Dernek üyeleri yapıyor. Hayır, inşaat malzemesi ihracatın yirmi bir nokta bir milyar dolardır geçen sene.
inşaat malzemelerindeki tüm ihracatın, evet, evet,
Ki burada da yine bir e, Türk gözüne inanır bir rakam vermek istiyorum. Hepimiz ihracat lideri diye otomotivi biliyoruz.
evet.
on dokuz nokta iki.
Hı hı.
Ama konsolide ettiğiniz zaman gerçek ihracatın lideri inşaat malzemecileri sanayi.
Topladığımız zaman üst üste lideri inşaat.
yirmi bir nokta bir.
Evet.
yirmi bir nokta bir milyar doların da yüzde yetmiş beşi İnşaat Malzemecileri Sanayicileri Derneği'nin üyeleri tarafından yapılıyor.
Evet.
Bu herhalde bizim e, rakamsal olarak
Güzel. Ben sizi şimdi bir rakamsal olarak çok net olarak ifade etmiş. Zaten siz böyle e, böyle net konuşmayı da seviyorsunuz.
evet çok
Bir galiba böyle Sakıp Bey'den, sayın rahmetli diyelim, Sakıp Sabancı'dan da onunla olan bir sohbetinizden de kalma bir şey de var değil mi bunun arkasında?
onu daha evvel bir eski zamanlarda paylaşmıştık.
Bence iz, evet, izleyicilerle de paylaşalım eğer sizin için de uygun olursa. Neydi o anekdot?
Şimdi yıllar evvel iki bin bir yılında büyük krizde artık biliyorsunuz hepimiz ekonomi şey yapıyor.
Evet.
Değerli bir üstad hoca, bir yabancı hoca, bir yerli hoca işte krizde iş adamı nasıl davranmalı diye e, Sabancı Center'ın e, konferans salonunda iş adamları, biz onlara büyük duayenler diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çok yüksek seviyede profesyonel C E O'lar. Bir de o tarihte biz tabii biraz gençtik.
Gene gençsiniz ya.
Biz de <laughs> sağ olun. Bir de genç iş adamları, işte böyle girişimciler bir aradaydık. Ve o gün e, bir hayır kurumunun e, için birer e, yardım yapıldı ki o dönemde biz iş adamları krizde paniklemesinler, ne yapmaları lazım, nasıl davranırlarsa e, daha bu krizi rahat geçeriz mantığıyla.
Hı hı. Evet, aşarız, geçeriz.
Bize böyle dersler anlatılıyordu. İşte e, biz o konferansın bir yerinde herkes söz alıyor. E, siyaset meydanı gibi. Herkes soru cevap var. Mikrofonda dolaşıyor. Ben oraya kendi şirketimin patronu sıfatıyla çağrılmadım.
Evet.
O dönemde TÜGİAD Yönetim Kurulu üyesi ve saymanıydım. TÜGİAD adına orada bulunuyordum. İşte ben de söz istedim falan. Biraz da tabii heyecanlanıyorsunuz. Söz, mikrofon geldi, sözü aldım.
Hı hı.
Ee, yavaş yavaş işte efendim kendimi tanıttım. Ondan sonra e, mikrofon böyle hafif hafif titremeye başladı. Çünkü bütün salon döndü. Bu en arkaya bu adam ne diyor diye döndü baktı.
Birden bir kitle baskısı oluştu.
Bütün kitleler, duayenler, <laughs> herkes. Ondan sonra dedim ki sayın hocam dedim e, çok güzel bizim nasıl davranmamız gerektiğini anlattı.
Hı.
Benimki sorudan ziyade bir yorum olacak dedim.
Evet.
Ve dedi ki bir iş adamı kriz anında öncelikle soğukkanlı olmalı.
Hı hı.
Ama özünde şunu anlattı. Önce beyin, sonra yürek, sonra bilek güçlü olmalı dedi.
Evet. Çok doğru.
Akıllı olmalı dedi, güçlü olmalı dedi ve dedi tabii ki de dedi duygularından arınmamalı dedi.
Hı.
Ben bunu anladım hocamın anlattığından. Ben dedim hasbelkader dedim birinci kuşak bir işletmeci olarak bugün dedim dört yüz çalışanım var o günkü anlamda. O gün dört yüz çalışanım var. Çok da dedim krizlerle boğuştuk kurulduğundan beri. Ama tabii herkes böyle konuşmaya başlayınca dönünce mikrofonda heyecandan titriyor falan. Dedim ki ama dedim biz dedim bu kurala inanmıyorum. Bütün bu krizlerden ben dedim önce yürek, sonra bilek, sonra kafaya çıktı <laughs> deyince <laughs> mikrofon falan bir tarafa dağıldı. Neyse biraz sonra arada fuayeye çıktık. Sakıp Ağa nur içinde yatsın rahmetli.
Evet.
Ee, dedi ki ağam dedi gel bakalım biraz konuşalım dedi.
Peki, anmış olalım.
Çok güzel söyledin dedi. Ve dedi içindekini söyledin dedi. Dedim hani bir kusur ettiysek affola falan sizin yanınızda.
Aynen.
Yok dedi. Her zaman böyle konuşmaya devam et. Onun için ben o günden sonra bir şey biliyorum. Ee, çok fazla süslemeye değil, o, o an bizim içimizden gelen, inandığımız doğrular doğrultusunda e, ifade etmeye çalışıyorum.
Peki. En güzeli, en doğrusu bence de.
Sağ olun.
Hiç, hiç zaman kaybına mahal vermiyorsunuz.
Evet.
Çok güzel ama bir parantez açalım isterseniz burada.
Buyurun.
Belki izleyicilerimiz merak eder ya da bilmeyenleri aydınlatmak adına. Siz beton üretiyorsunuz.
Ee, evet ama bizim beton böyle bir e, elbise beton, e, dış cepheye e, prefabrik dediğimiz beton, böyle e, hep hazır beton anlıyorlar da onunla ilgisi yok.
Evet. Hı. Evet. Değil. Evet.
Prefabrik elbise dikiyoruz. Biz bir terziyiz aslında.
Terzisiniz. bin dokuz yüz seksen yedide galiba yanlış hatırlamıyorsam siz kurdunuz.
Evet.
Siz zaten kurucusu sizsiniz.
Evet. Evet, kurucuyuz. Biz e, İngilizlerden o tarihte ya yurt dışını geziyorsunuz, bakıyorsunuz güzel binalar var falan. Bunları nasıl yapmışlar? Biz de yapabilir miyiz?
Hı hı.
Neticede İngilizlerden know-how aldık. E, dünyada o tarihte kurulmuş yüz altmış dokuz tane e, üyenin, derneğin üye, üyesi vardı sektörün.
Evet. Sektörün.
Bütün dünyada. Şu anda üç binin üzerinde tahmin ediyorum üye.
Uuu, bayağı bir büyümüş.
O gün başladığımız gün yüz altmış dokuzuncuyduk. Bugün birinciyiz. Buna Amerika Birleşik Devletleri'nden Japonya'ya, Japonya'dan Çin'e, Hindistan'a, Avrupa, bütün Avrupa'ya kadar.
Müthiş, müthiş. Yani Türkiye bu anlamda firmanız üzerinden, firmanın ismini de verelim, bence bir sakıncası yok.
Bir
Siz
yani e, firmamız e, Fibrobeton hem bir malzemenin adı hem de sektörde çok bilinen e, marka adı, uygulanan adı, adı oldu direkt olarak.
Fibrobeton bir uygulamanın da adı gibi haline geldi artık, yani adı oldu. Ve yani firmanızla birlikte de Türkiye'de bir Türkiye bu konuda dünyada da bir liderlik yapıyor.
Evet, Türkiye'de hiç yoktu.
Onu da bir parantez içinde söylemiş olalım.
Kesinlikle.
Belki bugün başka konular konuşacağız ama İMSAD'ı, biz zaten İMSAD'ı konuşuyoruz.
Kesinlikle, tamam. Ama İMSAD, İMSAD'ımızı konuşalım. Türkiye İMSAD'ımızı, bütün sektörümüzü.
Neler e, bundan sonraki süreçte neler yapmayı düşünüyorsunuz? Bir raporlar çıktı mesela, kentsel dönüşüm, onları da konuşalım ama şöyle çok isterseniz belli başlı adımlar olarak e, önümüzdeki süreçte neler göreceğiz?
Evet. Evet. Şimdi o değişim döneminden, o değişim döneminden sonra e, bir kere raporlamaya çok önem verdik.
Evet.
Devamlı sektörü aydınlatıcı raporlar verdik. Hedef nedir bir sivil toplum örgütünde?
Evet, evet, doğru.
Sonuçta kamuoyunu bilinçle, bilinçlendirmek, üyelerine değer katmak ve kural koyucuyla beraber e, doğru işler yapılmasına ön ayak olmak.
Evet.
Şimdi İMSAD bu anlamda ilk kurumsal yönetişim sistemini benimsemiş bir e, kurum bir kere.
Hı hı.
E, o anlamda kurumsallığı sağlamış, profesyonelliği sağlamış.
Profesyonelleştiği, kurumsal. Evet.
Yanı sıra Avrupa İnşaat Malzemecileri Sanayicileri Derneği'nin e, yönetim kurulu üyesi.
Hı hı. Hı.
O tarihten etkin üyedir.
Etkin üye midir? Evet.
Şimdiki hedefimiz, bizim bu dönemdeki e, söylemlerimiz arasında bu vardı. Biz Avrupa'da ilk önce başkan yardımcılığını, bilahare de başkanlığı hedefliyoruz.
Hı hı.
Bunu bizim yönetimimiz başladık bununla ilgili çalışmaya ve e, bu çalışmaları bizim yönetimimiz veya bizden sonraki yönetimlerinde devamlılık esası çok e, önemli olduğuna inanıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bütün her konuda olduğu gibi kurum ve derneklerde de sürdürülebilirlik esas.
Evet.
Şirketlerde, piyasada, her şeyde biz sürdürülebilirliğe inanıyoruz.
Evet. Kesinlikle. Seçim ilk defa galiba değil mi bu seçimli oldu? Sizin başkanlığa gelişiniz de İMSAD'ın daha önce böyle bir seçim hatırlamıyorum ben ama siz daha doğrusu
Evet. Hatırlamıyordu. Evet, hep tek liste halinde seçim yapıyorduk.
tek liste halinde gelinirdi.
Evet.
Evet.
Ee, ilk defa yirmi dokuz seneden sonra bu sene biz çift liste e, olarak arkadaşlarımız hizmet için hizmet, hizmet rekabeti.
Bir hizmet rekabeti de.
Sonuçta hepimizin amacı aynıydı ama tabii ki yoğurt yiyişlerimiz farklıydı. Biz farklı bir söylem ve farklı bir ideallerimiz vardı.
Evet.
Neticede e, sağ olsun üyelerimiz ki biz Biraz da derneğin yapısı hakkında da bu arada e, bilgi vereyim.
Lütfen. Özellikle değişik
Türkiye'nin önde gelen yetmiş üç bu konudaki sanayici büyük şirketi ve yanı sıra yirmi sekiz dernek ve bunların temsilcilerinden olan e, önemli bir grup.
üye. Evet.
Bizim derneğimiz çatı örgütü kapsıyoruz.
Bir çatı örgütü bu anlamda tam tam anlamıyla aslında çatı örgütü. Evet.
E, şimdi de bu dönemde mesela bu da bizim seçim dönemindeki en önemli şeylerimizden biri de Anadolu'ya yayılmak.
Hı hı.
Anadolu'daki üreticileri de kendi e, e, çatımız, şemsiyemiz altına almak.
Evet. Var mı o konuda adımlar?
Anadolu'da şubeleşmek. Tabii şu anda arkadaşlarımız e, Gaziantep'ten başladık. Gaziantep bizi çok önemsiyoruz. Ga, e, evet, e, inşallah Ramazan'dan sonraki e, tarihte de bir e, Gaziantep sanayicileriyle, bizim sektörümüzün sanayicileriyle bir araya geleceğiz.
Gaziantep'i Türkiye önemsiyor. Hı hı.
Ve onlar orada da bir e, orada bir şubeleşme düşünüyoruz.
Ya belki Ağustos, belki Eylül diyorsunuz böyle.
E, yani e, artık yaz sezonu, Ramazan biraz şey girdi.
Yaz sezonunda tabii ona bakacaksın.
Herhalde Eylül'e bunun kayması söz konusu.
Eylül'e bu. Evet.
Yine biz e, bu seçimlerden sonra tabii ki iyi, iyi yapılan ve devamlı dört yıldır yapmakta olduğumuz kalite zirvesi, e, toplumu bilinçlendirme, bu yani sektörün en büyük zirvesi.
Hı hı. Evet.
Bunu bir kurultaya çevirmek, bir inşaat kurultayına çevirmek ve zirveyi sürdürebilmek için o çalışmalar devam edecek. Ama farklı olarak da ne yapacağız? Tabana yayıp e, bir de bir eğitim merkezi projemiz var. Bu da çok enteresan. Yeri gel, geldiyse bilmiyorum. Onu da bahsedeyim isterseniz.
Konuşalım, hem eğitim merkezini konuşalım hem de önümüzdeki süreçte bu biraz önce söz etmeye başladığınız güvenli yapı, kaliteli ve tabii bunu kentsel dönüşüme de bağlayalım ama isterseniz burada söyleşimize çok kısa bir es verelim.
Aa, aa, aa.
Reklamlara gidip tekrar söyleşimize devam edelim kaldığımız yerden.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet efendim, şimdi kısa bir ara reklamlar için.